Burada bir tane dolapçı. Yavru cicik. Yemci burada olsa yakalardık da. Bakayım orada ekmek var mı? Dönek mi yoksa dolapçı mı tam çözemedim. Döneğe de benziyor, dolapçıya da. Dostlar evdeyiz. Evdeyiz, evdeyiz. Ardizoları mecbur yine geri buraya aldım. Mecbur yine buraya aldım. Tedavisini yapıyorum. Orada daha çok strese girdi hayvan. Bu yüzden dedim ki buraya alayım. Burada tedavisini yapayım. En azından elimin altında olur. Kuşlar mı orada gitti? Böyle bıraktım uçuma. Sevmeden sevilmeden bu hayat yaşanmaz ki. Kalplerdeki heyecan. Sen olmasan yanımda, sen olmasan. Bu seferki iki yavrunun da gagası bembeyaz. Allah'ın izniyle çok güzeller. Leke de yok be gagalarında. İnşallah istediğimiz gibi olur. Bu seferki yavruları iyi bekliyoruz da bakalım inşallah. Hava çok sıcak arkadaşlar. Öyle böyle sıcak değil. Bu bana öyle yapıyor ha. Bak bak hareketlere bak. Dışkılar tertemiz. Lop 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 lop. Lop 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 lop. Eşek sıpaları, sizi çirkinler siz. Sizin de orada çıkmanız gerekiyor. Yavaş yavaş artık büyüyen yavruları elimizden çıkarma vakti geldi arkadaşlar artık. Onları göndereceğiz. Hem tipleri hem de çarçılları göndereceğiz. Belki karaların öbür tarafta geç. Şu sarının beğendim ama bilmiyorum, bakacağız. Şu yavruyu çok beğendim. Yine de bakacağız. Sarı çiftlerimiz var. Ama siyahın o kafası beyaz olanını büyük ihtimalle durdurabilirim burada. Çünkü bir tane dişim var. Damızlık için beklettiğim. O erkeği de ona vurmayı düşünüyorum. Üçüncü az.
Dade sana bir şey söyleyeceğim ya. Sen o kaçağı nasıl yakaladın? Bu arada annem kaçak yakalamış arkadaşlar. Dur önce bir getireyim.
Kedileri ona tutuyorsun. Arabanın içine girmişler. Hani
Dur kuşu getireyim, dur kuşu getireyim. Dade anlat.
Kediler ona kovuyordu. Bir tane adam tutma görmüştü. Bana çağırmıştı. Ben gittim. Gittim o tarafa, ben gidiyorum. Adam da o tarafa gitti. Kedi ona kovalamıştır. Kovaladı. Ona tutuyorsun. Bir adama çağırdım. Kurban olayım sen ona tut. Kedi ona yemesin.
<laughs>
Adam ona tuttu. Ben de ona götürdüm. Eve götürdüm. Sezgin'e telefon ettim. Öyle.
Bak arkadaşlar bu arada kuşun kanadı da makaslı. Onu da söyleyeyim.
Aynı, aynı.
Bak makaslı kuşun kanadı.
Aynı.
Nasıl, nereden geldi onu bilmiyorum. Bu şu bizim sokağın hemen başında yakaladın değil mi dadi?
Aynı bu sokakta BİM yeni açmıştır.
He.
Oradan yakaladım.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok da güzel bir posta gerçekten arkadaşlar. Annemin çıkmasını bekledim size göstermek için.
Yarın markete geliyor geldim.
Bak şöyle bir yere bırakayım kuşu. Çok güzel bir kaçak. Gerçekten çok güzel. Kuyruk bembeyaz, kırmızı bir posta. Ben çok beğendim. Gerçekten ama markası yok. Ayağında markası olsaydı sahibini arardık. Büyük ihtimalle damızlık için kullanmış. Oğlum kalkıyor lan. O bak işte bak böyle kalktığından dolayı. O kanatlı o bak bu yüzden büyük ihtimalle bir çatıdan kendini attı arkadaş. %90 böyle bir çatıdan attı kendini. Yoksa ama annemin anlattığına göre bir tane bizim Emir'in annesinin çalışmış olduğu bir patronu var. Emir'in annesinin patronu. Hah öyle diyeyim daha mantıklı olur. Hem daha doğru da olur. Emir'in patronu görmüş. Benim de kuş Emir'in annesinin patronu görmüş. Benim de kuş beslediğimi biliyor. Sonra sokakta annemi görmüş. Demiş ki işte burada bir kuş var. Herhalde senin oğlunun kuşu falan. Yok ya ben yanlış anlattım ya. Yanlış anlattım. Bir dakika şöyle olmuş olay. Olay şöyle olmuş. Net olsun. Yalan olmasın içinde. Emir'in annesinin patronu Emir'in annesini aramış. Demiş ki senin kaynının büyük ihtimalle kuşu burada. Kediler onu yiyecek. Emir'in annesi de annemi aramış. Anneme demiş ki herhalde Sezgin'in demiş kuşu düşmüş. Burada mahallede gördükleri için benim zannetmişler. Kuşu yere düşmüş. Kediler onun etrafına dolanmış. Onu yemeye çalışıyorlar. Bir bak. Neyse ben de yokum. Benle Emir de kümes ziyaretine gitmiştik o zaman. Bu olay da ne zaman oluyor? Bu olay da pazar günü oluyor arkadaşlar. Yani bugünün videosu değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bugün yakalanmadı. Ondan sonra annem çıkıyor. İkisi beraber bir tane Suriyeli çocuk. Oh, ulan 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 ulan. Ulan ulan ulan. Bismillah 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 bismillah. Tamam tamam son anda. Bismillah bismillah bismillah.
Bismillah, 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 bismillah. Az kalsın gidiyordun ha minik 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 minik. <laughs> Nerede kalmıştık? Son anda işte Allah'ın işi. Ondan sonra bir tane Suriyeli çocuk da geliyor herhalde. Beraber uğraşıyorlar. O yakalıyorlar. Annem getiriyor. Beni aradı. Dedi ki böyle böyle bir durum var. Senin kuşun kaçmıştı dedi. Ben de yakaladım. Geldim dedim. Vallahi bu kuş benim değil. Sen kaçak yakalamışsın. <laughs> Durum böyle oluşuyor arkadaşlar. Annem de çok heyecanlı heyecanlı anlatıyordu. Ben de şey yaptım. Baktım kuş da çok güzel gerçekten. Zaten gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle damızlıkta kullanılmış o kuş. Ondan kanadını makaslamışlar. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bu seferki postalarımız diğer yavrulardan kat kat daha iyiler. Ama o kırmızı tipin yavrusu rengini belli etmeye başladı. Durum böyle oluşuyor. Ben de şey yaptım zaten. Geldim. Dedim anne valla bu benim değil. Nasıl senin değil ya? Senin böyle kuşların vardı dedi. <laughs> Dedim vallahi benim değil. Sen kaçak yakalamışsın. Annem de kaçakçı oldu ya. Vallahi annem de kaçakçı oldu. Seviyor. Eskiden kuşları sevmiyordu. İşte şuraya buraya sıçıyorlar falan filan muhabbetleri yapıyordu. Ama şu an bir tanesi gelmedi mi var ya şurada oturuyor. Havaya bakıp duruyor. Ne zaman gelecek? Hani geldi mi? Niye gelmedi? Yavrumuz da çok güzel olacak ha, size söyleyeyim. 14 kuyruktur. Duvara topursam tamam derdimi. Hani şu yavruna bakalım lan. Tipine bakalım ona. Hiç seni elime almadım ha. Şöyle bir görebilir miyim seni? Oo maşallah maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nazardan saklasın. Aynı babası. Tıpatıp babası. Limonin biraz yaşlandı arkadaşlar. Limonin biraz yaşlandı, bu yüzden bunları çoğaltacağım inşallah. Bu seferki yumurtalar da dolu gibi gözüküyor ikisi de. Yine aynı yavruları çıkartırlarsa çok güzel olur. Durum böyle böyle arkadaşlar. Zaten annemin ağzından da dinlediniz.
Türkçesi de fazla iyi değil. <laughs> Ama yine de konuşuyor. İlkokul bir terk arkadaşlar annem. Bu arada onu da söyleyeyim. İlkokul bir terk. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu yavrular da güzel ha. Bu seferki kırmızıyla siyahın altından çıkan yavrular güzel. Kötü değiller yani. Ben şimdi buna da bugün de bir damla atayım. İnşallah bu ardizo yavruyu düzeltiriz yani. Vallahi. Ulan az kalsın o yetim yavru ölüyordu ki ölebilirdi arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Çünkü son verdikleri yem kursağında katılaşmış, onu fark ettim. Yani inşallah düşündüğüm başıma gelmez de. Bak dediğim yavrum şu. Şunları böyle çit edeceğim arkadaşlar. Bu şekil bunları çit edeceğim Allah'ın izniyle inşallah. Bunları da damızlıkta ayıracağım. Şimdi benim gayem sarılardan da biraz daha kaliteye gidebilmek. Kırmızılardan çıkarıp kırmızı dişi çıksaydı bir tane, onu babaya öyle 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 yavaş yavaş artık ortamı düzeltmeye başlayacağız inşallah. Biraz daha çarşılarda biraz daha kaliteye gideceğiz. İnşallah nasip kısmet olursa, kaza bela olmazsa böyle bir düşüncemiz var. Allah da nasip ederse olacak inşallah. Ayağı artık tamamen iyileşmeye başlıyor. Ufaktan ufaktan kendine gelmeye başladı çünkü. Çıkıyor, dolaşıyor, keyfine bakıyor. Alan komple onun. Bir tek onu tek çıkarıyor. Öbür kuşlarla çıkarmamaya çalışıyorum. Çünkü içerideki kuşlarla çıkarırsam büyük ihtimalle üzerine çıkmaya başlarlar. Ayağı tam kaynamamış, tekrardan kırabilirler. Bu yüzden buna dikkat etmek gerekir. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.